Merhaba arkadaşlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, zemini bordo kırmızısı, e, desenleri de leopar desenli e, çok güzel bir yazmamın üzerine çok şık sıralı bir model göstereceğim. Modelimizin alt sırasını buradaki sarı ipimle yapacağım. elli numara altın başak. Üst sırasında yazmamızın kendi renkleriyle uyumlu olan yirmi yedi numara altın başak ipimle yapacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Abone ol yazısını tıklayarak bildirim zilini de aktif hale getirirseniz eğer benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Hemen hızlıca ipimi sarıyorum. Çok güzel sıralı kolay bir model arkadaşlar. Evet, yazmamı birazcık topladım daha net görünsün diye. Şuradan başlayacağım şimdi arkadaşlar ben. İkişer zincirlik tığlamamı yapmıştım. Tığlamamı yazmamın, yazmamla aynı olan e, rengimle yapmıştım. Şimdi üstünden iki kez, pardon şu şekilde iki kez dolayarak başlıyorum. Doladım. Herhangi bir tığlamamın altından girdim. Tığlamamı bırakmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. Burada bir tane zincir çekiyorum. Şimdi burada ilmek toplayacağım. Tutuyorum ilmeğimi. Burada girdim altından. Üstten çıktım. iki oldu. Ay bir dakika. Bugün nedense alamadım ilmeğimi. üç oldu. dört oldu. beş oldu. altı, yedi, sekiz. Siz dilerseniz bunu dokuza ona da çıkarabilirsiniz. Hatta dokuz tane yapalım şu şekilde. Bir tane ilmek alarak hepsinin içinden geçiyorum. Bir tane daha ilmek alıp tutturuyorum ilmeğimi bu şekilde. Bir, iki tane zincir çektim. İki kez baş aldım. Bir, iki kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. Burada bir tane zincir çektim. Yine ilmeğimi topluyorum. Tutuyorum ilmeğimi. Alttan girdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Pardon, dokuz tane yapacaktık burayı. Şurayı hemen düzelteyim ben. Evet, dokuz tane oldu. Bir ilmek alarak hepsinin içinden geçiyorum ve tutturuyorum. iki tane zincir çektim. iki kez baş aldım. iki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. Burada bir tane yine zincir çekiyorum. Tutuyorum ilmeğimi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ilmek aldım. Bir ilmek alarak hepsinin içerisinden çık-, giriyorum. Şu şekilde çıktım. Bir, iki tane zincir çektim. İki kez baş aldım. İki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. Bir tane zincir çektim. Yine ilmek tutuyorum. dokuz tane yine ilmek tutuyorum bu şekilde. İlk sıramız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben ilmek toplamalı modelleri seviyorum. Zevkli de oluyor modellerimiz. Elde alışınca çok kolay, pratik devam edebiliyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz tane ilmek topladım. Hepsinin içinden geçiyorum. Bir tane de ilmek aldım. iki zincir çektim. iki kez baş aldım. iki kutucuk atladım. Yanındakine girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. Burada da aynı işlemi devam ettiriyoruz. Daha fazla tekrar etmek istemiyorum. Ben şu şekilde göstereyim. Şu şekilde devam ediyor arkadaşlar modelimiz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde devam ediyoruz. Ben hemen hızlıca bunu birazcık çoğaltıp üst sırasına geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde modelimizi birazcık daha çoğalttım. Ee, şimdi hemen modelimizin üst sırasını yapmaya geçelim. Burada ilk yaptığımız iki zincirlik yuvadan giriyorum. İpimi buraya sabitliyorum. Yazmamızı geriye aldım arkadaşlar. Ee, şu şekilde sabitledim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İki kez baş aldım. Yandakine giriyorum. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Bir zincir çektim. İki kez baş aldım. Aynı yere giriyorum. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Baş almadan buradaki trabzanın arasından girdim.
Tekrar iki kez baş aldım. Aynı yere girdim. iki, iki, iki şeklinde çıkarak burada şöyle bir görüntü elde ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çeviriyorum. Burada yaptığımız dört zincirlik yuvamızın altından giriyorum. Bu şekilde. Tekrar iki zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Baş almadan girdim. iki zincir çektim. Baş almadan girdim. iki zincir çektim. Baş almadan girdim aynı yuvaya. üç oldu. dört oldu. Bu şekilde bu yuvamız bitene kadar yapıyoruz. altı oldu. yedi, sekiz, şöyle birazcık sıkıştırıyorum. dokuz, bir sık iğne ile de buradaki yuvaya giriyorum. Bu şekilde. Tekrar burada bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Baş almadan buradaki iki zincirlik yere, yuvaya girdim. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İki kez baş aldım. Yandakine giriyorum şimdi. Yandaki iki zincirlik yuvaya girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Bir zincir çektim. İki kez baş aldım. Yine aynı yere girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Baş almadan girdim yuvamdan. Bir tane zincir çektim yine. İki kez baş aldım, battım. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafını çeviriyorum yine. Burada dört zincirlik yuvama girdim. Dilerseniz zincirin katına da girebilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde arası altından da geçebilirsiniz. iki zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Şimdi buradaki yuvayı aynı buradaki gibi ikişer zincirlik kirpiklerle doldurana kadar ilerliyorum. iki zincir çektim. iki zincir çektim. Baş almadan girdim yuvamdan. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dilerseniz dokuz, dilerseniz on tane yapabilirsiniz bu şekilde. Bir sık iğne ile buradaki trabzanın altına girdim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Baş almadan yandaki iki zincirlik yere girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki kez baş aldım. Yandaki iki zincirlik yere girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Bir zincir çektim. iki kez baş aldım. Aynı yere girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Baş almadan buradaki trabzanımı döndüm. Bir zincir çektim. iki kez baş aldım. Aynı yuvaya tekrar girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada dört zincirlik yuva kısmıma batıyorum. iki zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Burada yine ikişer zincirlik dokuz tane on tane e, yuvanız ne kadar alıyorsa o kadar e, kirpik yapıyoruz. Kirpiklerimiz ne kadar sık olursa e, modelimiz o kadar belirgin olur arkadaşlar. Bu şekilde kirpiklerimizi yaparak devam ediyorum. Bunu saymadım ama zaten e, dokuz ya da on tane anca sığıyor on zincirlik yuvaya. Bu şekilde devam ettim. Bir sık iğne ile buradaki trabzanımın altından giriyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Baş almadan yandakine girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki kez baş aldım, yandakine girdim. Bu şekilde devam ettiriyorum arkadaşlar modelimi. Zaten aşağı yukarı modelimizi tamamladım sayılır. beş zincir çektim. Kirpiğimi yaptım. Bir zincir çektim. iki kez baş aldım. Aynı yere girdim. iki, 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 iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. dört zincirlik yere girdim. iki zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim geri. Buradaki yaptığımız yuvaya yine ikişer zincirlik kirpiklerimizi konduruyoruz. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben hemen şöyle yaptığım kısmı göstereyim size. Çok güzel, Çok şık bir model oldu. Yazmamıza da çok güzel uyum sağladı arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını ben Instagram sayfam Oya Bohçam'a bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Bu videomu bu videomu ve modelimi beğendiyseniz de beğen butonuna basarak ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.